Benim adım Cafer. Boyum 1.10. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugüleyi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Mana Pınarı'ndan Hasi Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalleden Avidin'in Mehmet. Samsun 216 ve Parlament'i severim. Doğumun bir atışı vardır. Sağlığınız için, yeni rakı için. Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim. Katilimi Namazgah dağlarında geçiriyorum. En sevdiğim araba Murat 131. Tekno ve Kemal bayılırım. Zafer mekanım yeni mahalle. Lakabım 35'lik rakı. En sevdiğim hocam ilkokulda Kenan hocam. En sevdiğim komedyen yeni mahallede Michael. Dayak gibi severim. En iyiz olduğum şey tek sigaramın istenmesi. Channel, channel'da pis işler. Benim adım Cafer. Allah'ınıza gider. Korkun benden. Senden mi Cafer? Evet, benden. <laughs>